Evet çocuklar merhaba. Bugün ritim çalışması yapacağız sizinle. Cup song çalışması yapacağız. Bu cup song çalışmasını önce sizlere tekrar parça parça göstereceğim. Her zamanki gibi sonra müzikle birlikte yapacağız. Yapacağımız müziği ben yazdım, ben kaydettim. Umarım onu da beğenirsiniz. Size onu da göndereceğim. Şarkıyı seslendirip söyleyip bana gönderirseniz videosunu çok mutlu olurum. Şimdi dilerseniz Cup Song'a geçelim. Cup Song'da 3 farklı hareketimiz oluşuyor. Hareketimizden oluşuyor yine. Tekrar parça parça göstereceğim sizlere. Sonrasında yine müzikle birlikte yapacağız. Önce birinci hareketi gösteriyorum. Çok basit. Yapmamız gereken şey bu. Tut, bırak, alkış tut, bırak. Tut, bırak, alkış tut, bırak. Çok güzel. Şimdi yavaş bir şekilde birlikte yapalım. Hazır, son ve tut, bırak, alkış tut, bırak. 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 Hızlanıyorum. Tut, bırak, alkış tut, bırak. Tut, bırak, alkış tut, bırak. Çok güzel. Şimdi ikinci harekete geçebiliriz. İkinci hareketi bir kere gösteriyorum. Sonra sizlere yavaş bir şekilde yapacağım. Ne yapıyorum? Sağ elimle soldaki bardağı, sol elimle sağdaki bardağı tutuyorum. Sonra ikisini aynı anda masaya vurup birbirine vuruyorum. Sonra tekrar yerine bırakıyorum. Tut, tut, vur, çak, vur. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi birlikte yapalım. Biraz daha hızlı yapalım. Son ve 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Şimdi üçüncü hareketimize geçebiliriz. Üçüncü hareketimizde bardakların yeri yine değişiyor ama bu sefer aynı anda değişiyor. Bir kere gösteriyorum, dikkat edin. Bu sefer ne yaptım? Tut, değiş, tut, değiş, tut, değiş, tut, değiş. Yavaş bir şekilde birlikte yapalım. Tut, değiş, tut, değiş, tut, değiş, tut, değiş. Çok güzel. Şimdi müzikle birlikte yapabiliriz. Birinci hareketten başlıyoruz.
2.
Bir süredir evdeyim. Ben özledim hem de çok. Bir süredir evdeyim. Ben özledim hem de çok. Arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi, okulumu özledim hem de çok. Arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi, okulumu özledim hem de çok.
Üçüncü harekete geçeceğiz.
Bu zor günler geçince, okullar açılınca kıymetini bilmeli, daha çok öğrenmeli, kitapları sevmeli, okuyup öğrenmeli, arkadaşlarımızla daha çok eğlenmeli. Bu zor günler geçince, okullar açılınca kıymetini bilmeli, daha çok öğrenmeli, kitapları sevmeli, okuyup öğrenmeli, arkadaşlarımızla daha çok eğlenmeli.
Umarım çalışmamızı ve şarkımızı beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.